Sevgilinin gey olup olmadığını merak ediyorsan, bu hem senin hem de onun için hassas bir konu olabilir. Öncelikle bu soruya yaklaşırken nazik, anlayışlı ve açık fikirli olman gerektiğini unutma. Cinsel yönelim, bir insanın en özel alanlarından biridir ve bu konuda hem kendi duygularını hem de partnerinin hislerini göz önünde bulundurmalısın. Bu yazıda sevgilinin gey olabileceğini düşündüren işaretleri, bu konuyu nasıl ele alabileceğini ve ilişkinizde sağlıklı bir iletişim kurmanın yollarını samimi ve empatik bir şekilde paylaşacağım. Cinsel yönelim nedir ve neden önemlidir? Cinsel yönelim, bir kişinin kime romantik ya da cinsel olarak çekim hissettiğini ifade eder. Gay olmak, bir erkeğin başka erkeklere ilgi duyması anlamına gelir. Ama bu sadece davranışlarla anlaşılamaz. Kişinin kendi hisleri, kimliği ve nasıl tanımladığı çok daha önemlidir. Önyargılardan uzak durarak sevgilinin iç dünyasını anlamaya çalışmak en sağlıklı başlangıç olacaktır. Sevgilinin gay olduğunu düşünmene neden olan işaretler. Bazı davranışlar ya da durumlar bu konuda merak uyandırabilir. Ancak unutma, bu işaretler kesin bir sonuç vermez. Sadece bir fikir verebilir. Önemli olan bu gözlemlerini yargılamadan değerlendirmen, davranışlar ve sosyal ilişkiler. Sevgilinin sosyal çevresinde ya da davranışlarında dikkatini çeken şeyler olabilir. Örneğin, başka erkeklerle olan ilişkileri, sevgilin başka erkeklerle çok yakın, belki seninle olduğundan daha derin duygusal bağlar kuruyor mu? Ya da flörtöz bir tavır sergiliyor mu? L G B T Q plus topluluğuna ilgisi, gay kültürüne, filmlere, sanatçılara ya da L G B T Q plus konularına özel bir ilgi gösteriyor mu? Bu, onun kendi kimliğini keşfetme sürecinde olabileceğini düşündürebilir. Arkadaş çevresi. Çevresinde ağırlıklı olarak L G B T Q plus bireyler varsa ya da bu topluluğa karşı bir hassasiyet gösteriyorsa bu bir ipucu olabilir. İlişkinizde duygusal veya fiziksel mesafe. Eğer sevgilin seninle duygusal ya da fiziksel olarak mesafeli davranıyorsa bu seni düşündürebilir. Ama bu durumun cinsel yönelim dışında başka nedenleri de olabilir. Örneğin fiziksel yakınlıkta çekingenlik, öpüşmek, sarılmak ya da yakınlık kurmak konusunda isteksiz mi? Bu, bazen cinsel yönelimle ilgili olabileceği gibi kişisel sorunlar ya da geçmiş deneyimler de etkili olabilir. Duygusal paylaşımda eksiklik, kendini sana tam açmıyor, hislerini paylaşmaktan kaçınıyor mu? Bu, içsel bir çatışma yaşadığının işareti olabilir. Sezgilerin ve ilişki dinamikleri. Bazen hiçbir somut işaret olmasa bile içgüdülerin bir şeylerin farklı olduğunu hissettirebilir. İlişkinizde bir eksiklik ya da anlaşılmama hissi varsa bu da konuşulması gereken bir konu olabilir. Bu konuya nasıl yaklaşmalısın? Bu kadar hassas bir meseleyi ele alırken hem sevgiline hem de kendine karşı dürüst ve şefkatli olmalısın.
İşte bu süreçte sana yardımcı olabilecek bazı öneriler. Konuyu nazikçe aç. Sevgilinin cinsel yönelimiyle ilgili konuşmak istiyorsan, bunu suçlayıcı ya da yargılayıcı bir şekilde yapmamalısın. Onun da duygularını ifade edebileceği bir ortam yaratmak çok önemli. Doğru soruları sor. Son zamanlarda neler hissediyorsun? Ya da ilişkimiz hakkında ne düşünüyorsun? Gibi açık uçlu sorular konuşmayı başlatmak için iyi bir yol olabilir. Dinlemeye hazır ol. Eğer sevgilin bu konuda konuşmaya hazırsa onu yargılamadan dinle. Onun hissettiklerini anlamaya çalış. Güvenli bir alan yarat. Sevgilinin kendini rahatça ifade edebilmesi için ona güvendiğini ve ne olursa olsun yanında olduğunu hissettir. Cinsel yönelimi ne olursa olsun ona olan sevginin ve saygının değişmeyeceğini göstermek aranızdaki bağı güçlendirebilir. Yargılamaktan kaçın. Onun hislerini ya da kimliğini eleştirmek yerine anlamaya odaklan. Destekleyici ol, kendi duygularını da paylaşabilirsin ama bunu yapıcı bir şekilde yapmalısın. Örneğin, bazen ilişkimizde bir mesafe hissediyorum, sen ne düşünüyorsun gibi. Kendi duygularını da göz ardı etme. Bu süreçte sadece sevgilinin hislerine odaklanmak yerine kendi duygularını da değerlendirmelisin. Eğer sevgilinin gay olduğunu öğrenirsen ya da ilişkinizde uyumsuzluk hissedersen bu senin için ne anlama geliyor? Kendine şu soruları sorabilirsin. Bu durum ilişkimi nasıl etkiler? İlişkimizdeki sevgi ve saygı bu durumu aşmamıza yeter mi? İlişkinizin geleceği. Eğer sevgilinin cinsel yönelimiyle ilgili bir konuşma yaparsanız bu ilişkinizin yönünü belirlemek için önemli bir adım olabilir. Burada en önemli şey açık ve dürüst bir iletişim kurmanız. Birlikte karar verin. İkinizin de mutlu olabileceği bir yol bulmaya çalışın. Belki bu ilişkinizi yeniden tanımlamak ya da farklı bir şekilde devam etmek anlamına gelebilir. Destek almayı düşünün. Bir ilişki terapisti hem senin hem de sevgilinin duygularını anlamlandırmanıza yardımcı olabilir. Bu, özellikle karmaşık duygularla başa çıkmak için faydalı olabilir. Son söz, sevgi ve saygıyla yaklaş. Sevgilinin gay olup olmadığını anlamaya çalışmak seni duygusal olarak zorlayabilir. Ama bu süreçte en önemli şey hem kendine hem de ona karşı nazik ve anlayışlı olman. Cinsel yönelim bir insanın en özel ve derin yönlerinden biridir. Bu yüzden aceleci davranmak yerine empatiyle yaklaşmalısın. İlişkinizin temelinde sevgi ve saygı varsa bu zorlu konuları konuşarak birlikte bir yol bulabilirsiniz. Unutma, her zaman en güzel şey birbirinize dürüst olmanız ve kalbinizden geleni paylaşmanız.